Efendim, Kaya Haber Ajansı ödül dağıttı. Bu konuyla ilgili de az sonra videomuz ekranlara gelecek. Kaya Haber Ajansı'na teşekkürlerimizi iletiyoruz.
25 dostumuz var. 25 dostumuzu burada çağıracağız. Onlara plaketlerini sunacağız.
Programı hazırlayan Zakir Bey'e, Kaya Haber Ajansı'na bu ödüle layık olmaya çalışacağız. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz Kaya Haber Ajansı'na, Sayın Zakir Kaya'ya.
Kaya Haber Ajansı'na da aynı zamanda teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Tabii bu benim medya amatör şeyim. Esas mesleğim üniversite öğretim üyeliği. Yani mesleğim öyle ve medya sektörüne girdim. Milliyet Ege ile başladım. Yaklaşık 15 yıldır da medya sektörüne. Çok teşekkür ediyorum size.
Başarılarınızı takip ediyoruz. Daha iyilerine inşallah.
Evet, kimdir Emel Barut? Kamuda yıllarca hizmet veren şair, yazar ve sunucu, aynı zamanda profesyonel tiyatro oyuncusu.
Evet, bu güzel ödüle beni layık gördüğünüz için Kaya Haber Ajansı ve okurlarına çok ama çok teşekkür ediyorum. Aldığım en güzel ödüllerden birisi. Evimde en güzel yerde yerini alacak.